Merkezi İzmir olmayan ama İzmir'i son derece üzücü bir şekilde etkileyen önemli bir deprem yaşadık geçtiğimiz günlerde. Ve ben de İzmir'in doğum haritasını inceledim. İzmir'in kurtuluşu 9 Eylül 1922 ve o gün doğum haritasına baktığımızda Güneş Başak Burcu'nda, Ay Koç Burcu'nda, Plüton'un hem Merkür hem Satürn'le bir kare açısı var. Plüton 11 derece Yengeç Burcu'ndan hem Terazi Burcu'ndaki Merkür'e hem yine Terazi Burcu'ndaki Satürn'e çok sert bir açıyla bağlanıyor. Bunun anlamı şu: her zaman düşünce hatalarının getireceği ve engellerin de getireceği yapısal değişiklikler, yapısal sorunlar ölümle sonuçlanacaktır. Yani her zaman İzmir için ölümcül bir deprem riski var. Tabii tetiklenmesine de bağlı, çünkü depremin olduğu gün aslında Ay doğum haritasında, İzmir'in doğum haritasında hali hazırda mevcut bulunan Jüpiter'i ve doğum haritasındaki Ay'ı etkilemişti ve bir tetiklenme ortaya çıkmıştı. Ay'ın aynı zamanda Plüton'la ve Jüpiter'le de bir karesi olduğu için doğum haritasında bir T kareden bahsedebiliriz. Bu T kare depremin olduğu gün tetiklenmişti. Her tetiklenmede yine bu tür bir deprem yaşanacak mı? Hayır. Çünkü o gün açılar sadece bu kadar değildi. Hiçbir depremin açısını bir T kareyle, bir tane sert açıyla yorumlayamayız. Birden fazla olumsuz açı olduğunda ancak depremler ortaya çıkar. Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle doğum haritasında neler var İzmir'in? Buna değinmek isterim. Plüton'un Uranüs'le bir üçgen açısı var. Bütün olumsuz açılara rağmen, Uranüs'ün Güneş'le karşıtı açısına rağmen, ilerlemenin çok zor olduğu bir kent olmasına rağmen İzmir'de köklü değişiklikler derecede. Ancak bu tür büyük gezegenler arasında olan sevimsiz açılar maalesef uzun bir orbu, geniş bir orbu içeriyor. Yani birkaç yıl boyunca suyla ilgili felaketler İzmir'in başına gelebilecek en önemli şeyler olacak. Bu anlamda su yollarının açık olması veya çok suya çok yakın yerleşiminin bulunmaması gerekiyor. Transit Mars'a baktığımız zaman o da retro harekette. İzmir'in Kiron'u Koç burcunda ve Ay'ı Koç burcunda. Transit Mars hem Ay'la hem Kiron'la bir kavuşum açısı altında. Kiron'la olan bütün kavuşumlar, karşıtlar, kareler maalesef sağlıkla ilgili çok ciddi problemleri getiriyor. Burada Mars'ın yaratacağı problemler, tabii ki kesici aletlerle ilgili yaralanmalar, tabii ki Bir takım kavgalar, dövüşler, sert karşılaşmalar. Tabii ki yaralanmalar, hızın getireceği trafik kazaları. Ama onun dışında Kiron'un bir açısı elbette salgın hastalıklarla da bağlantılı. O nedenle burada uzak orbla Plüton'un da işin içinde olduğunu düşünürsek ve doğum haritasındaki Plüton'la Mars arasındaki kare açıyı da düşünürsek hem deprem gibi bir doğal afet hem de pandemi gibi bir salgında İzmir'in haritasının çok büyük risk altında olduğunu söyleyebiliriz. Diyebilirsiniz ki zaten bütün dünya risk altında. Evet, ama buradaki ölümcül olma oranı maalesef oldukça yüksek. Uranüs'le Neptün arasındaki açıya baktığımızda yavaş yavaş yaklaşmakta olan bir tehlikeden bahsedebiliriz. Şu anda tam olarak oluşmamış bu açı ama 2021'in ikinci yarısından itibaren bir deprem kadar tehdit edecek unsur varsa işte o da Uranüs'le Neptün arasındaki bu kare açıdır İzmir'e. Su baskınları, yıldırımlar, uçak kazaları büyük ihtimalle peş peşe olacaktır. Yine İzmir'in üstünde neler oluyor, nedir bu felaketler diye hepimizi düşündürecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü bu olabilecek en sert açılardan birisi, gökyüzünde oluşabilecek en sert açılardan birisi. Evet, İzmir için böyle. İhtimallerden bir tanesi deprem riskinin hala sürüyor olması. Çünkü Plüton'un Mars'la yaptığı bir kare açı var. Kiron'la Mars'ın bir kare kavuşum açısı var. Deprem ihtimali hala sürüyor. Su baskınları ve yıldırım düşmeleri, uçak kazaları, belki büyük doğal afet olarak adlandırılacak hortumlar ihtimal olarak 2021'in ikinci yarısından itibaren var. Bu ikisi çok önemli açılar maalesef İzmir için. Burada alınacak önlemleri tekrar hatırlatıyorum. Birincisi çok büyük köklü değişiklikler yapılmalı yapısal anlamda. İkincisi suyla ilgili olabilecek problemler giderilmeli ve suya çok yakın yerleşim alanlarından vazgeçilmeli diye düşünüyorum. Tekrar geçmiş olsun canımız İzmir'imize. Bir başka videoda bir başka kentten, Hatay'dan bahsediyor olacağım. Şimdilik hoşça kalın. Instagram hesabım Su Karakuş. Oraya da beklerim.